Ramazan ve biz. Rahmete muhtaç toplum bir ay sürecek şifa. Nefsin azgınlıkları kalkacak şimdi rafa. Allah'ımız emrettiği Kur'an'da ayetler var. Bize öğretti Resul Muhammed Mustafa, Yaradan'ın verdiği ödevi kavramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan. İsyankar kul gevşetmiş Yaradan ile bağı, günah bulutu sarmış toplumdaki her dağı. Yeni bir tefekkürle yeniden bulup hakkı, raflara kaldırmalı tabak ile bardağı. Hakkın divanına bir kez bile duramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan. Bak etrafına nasıl yaşar, aç, açık yoksul, yoksul hatırını sorar mı acep bir kul? Ekmeğinde suyunda nice kulun hakkı var. İşte tam zamanıdır, ver haklarını kurtul. Bir fakirin semtine bir kere uğramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan. Ezik ezik ezilen, işte milyonla mazlum, bense sırtımı dönmüş, kafa kumda bir kulum. Tıkadım kulağımı, sarmadım hiçbir yara, mazlum benim kardeşim, bu ay uzansın kolum. Mazlumun yarasını el atıp saramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan. Zalimler birlik olmuş, eziliyor kardeşim. Kur'an benim kitabım, birlikse benim işim. Darmadağın olmuşuz, düşman bayram ediyor. Nerede elim ayağım, nerede gövdem ve başım? Zalimin karşısına çıkıp durduramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan. Nefisler şaha kalkmış, boyu kesmez balta. Güneş tutsalar bile ruh gidiyor hep alta. Şeytana güneş doğmuş, tutuyor balıkları, dolu dolu çıkıyor attığı her bir olta. Nefsi emmaremizi sabırla kıramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan. Hepimiz düşünürüz malı, mülkü, kasayı, sanki parayı saymak için vardır her sayı. Hayır işine koşan birkaç gayretli mümin, onlar toparlarlar sevap namına her parsayı. Hiçbir hayırlı işe el atıp yaradam, yaramadan sanma ki derdimize deva olur Ramazan.
Sokaklarda çocuk dolu, çıplak, sefil, karnı aç. Kadere okşanmamak, darmadağın olmuş saç. Titreşirken görünce yol değiştirmişiz hep. Belki de yemekten çok şefkatli ele muhtaç. Yetim başı okşayıp derdini soramadan, sanma ki derdimize deva olur Ramazan. Ömür boyu işledik, durduk bin bir günahı, biz olduk sanki günah dolu dünyanın şahı. İşte tövbeye imkan, bakın Ramazan geldi, başka imkan bulunmaz, hesap günü sabahı. Tertemiz bir defterle huzura varamadan, sanma ki derdimize deva olur Ramazan.